Merhaba arkadaşlar, ben Berke, zaten beni biliyorsunuz. Aga bu tung tung sahur kafama nasıl vurdu ya? Of birader, başımıza gelmeyen kalmıyor. Gerçi başıma gelmeyeni sen de gördüm birader. Bir de tung tung sahur geldi, tam oldu. Şimdi geçen de gençler biliyorsunuz, o videoyu izleyenler bilir. Çarşamba devamı gelecek dedim. Tung tung sahur pusuda beklemiş. Oğlum sen ne oynuyorsun? P U B G mi oynuyorsun, bizi pusuda bekliyorsun ya? Hani o P U B G'de bekleyenler var ya, tavayla bekliyorlar. Öyle kafama tık diye vurdu birader. Ama bir şey olmadı. Biraz saçlarım bozuldu yani. Bize işlemez aga biliyorsun. Hafif bir saçlarım bozdu ama şöyle bir şey oldu. Tung tung sahur sopasını düşürmüş. O mevzudan sonra evde iki tane sopa buldum. Bir tanesi bu. Bak görüyor musun aga? Diğeri de bu. Şimdi bunlardan sence hangisi tung tung sahurun sopası? Yani mevzuyu hangisiyle gidiyor? Aga bu değildir herhalde ya. Ya bununla ne yapacağım birader? Bunu Harry Potter ancak sihir yapar. Bu diye düşünüyorum. E bunu düşürdüyse bu. Bir mevzuya gittiği zaman ne yapacak şimdi? Sopasız tung tung sahur mu olur? Futbol topsuz Messi Ronaldo gibi olur. Yani Messi ile Ronaldo'yu yapan o yaptığı şovdur. Yani top olmadığı süreçte olur mu böyle bir şov? Olmaz. Aynı tung tung sahur'da da böyle bir olay var. Bu sopa yoksa o bir hiç. Ne yapacağız aga şimdi, ben bunun itemini aldım. Yani mevzuya ben mi gideyim artık? Tung tung Berke mi çıksın ortaya? Dur bak nasıl? Tung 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 Berke. Bunu, bunu sakın edit yapma bak. Bak sakın böyle bir edit yapma. Seni bulurum aga. Gece üçte. Şimdi şaka bir yana ben ne yapacağım bilemiyorum aga. Bu eleman yine gelecek. Sopasını almak için. Ah telefon çalıyor. Bir dakika dur dur dur. Bilinmeyen numara. Lan bu şey değil mi? Asikome. Açayım mı lan? Açayım mı? Abi bu saatte de aranmaz ki ya. Açıyorum. Alo? Alo? Kimsin? Alo? Ses vermiyor ki. Alay ediyor herhalde bize. Bu başka birisi. Bilinmeyen numaradan aramışsın da hocam sen kimsin?
Tung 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 sahur.
<gasps> Hasikome. Ulan Tung Tung sen misin?
Evet, ben tung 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 sahur.
Tung Tung yani niye aradın beni?
Sizin evden tung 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 diye ses çıkartan sopamı düşürmüşüm.
Evet.
Onu bana ver. O benim için önemli.
Ben sana niye bu sopayı vereyim Tung Tung? Bir de senin yolladığın adrese niye geleyim ben? Ben sana artık güvenebilir miyim sence? Arkadan pusmuşsun.
Tung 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 sahur senle ödeşti.
Ödeştik mi?
Evet. Hakkını helal et dostum.
Hadi öyle olsun, ödeştik. Sen bir kere vurdun, bir kere de ben vurdum, ödeşmiş olduk. Ben kavgadan yana değilim Tung Tungcuğum. Yani biz şiddeti sevmeyen insanlarız. Biz sadece şiddette tavsiye ederiz. Başka şiddet olmaz bizde. Biz şiddete karşı insanlarız. Öyle şiddettir, middettir konuşarak çözmek varken Tung Tungcuğum niye millete sopa atıyorsun? Benim anlamadığım bu.
Herkese sopa atmam, sende ne olur hakkını helal et.
Helal olsun be kardeş. Helal olsun.
Eyvallah.
Helal olsun. Herhalde en delikanlı sensin bu diğer e, şeylere göre. Yok pır pır parapim bilmem ne, yok tutan bilmem yok cappuccino samurai filan balerina.
Eyvallah.
Bunların içinde en delikanlı senmişsin şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. En azından bak hakkını helal et dedin. Helal olsun kardeş dedik. Şimdi hocam ne oldu? Ben şimdi bunu nereye getireceğim? Bir de gecenin köründe nasıl getireceğim?
Sana adresi atacağım.
Tamam.
Ormana getir.
Ormana getireceğim bir de. Niye?
Patapim ile vese atacağım.
Brr brr patapimle mevzum var. Neyse ismi işte. Heh.
Evet, büyük bir mevzu.
E sopan yok, ne yapacaksın sen?
Sopa yoksa tung tung da yok, inerim.
İner misin sopa yoksa?
Doğru. Bu efsane biter.
Bu efsane biter mi o zaman?
Bu efsane biter.
Tung tung efsanesi bitmemeli.
Teşekkür ederim.
Tung tung savurcuğum, sen bana konumu yolla. Tamam mı? Konumu yolla bana. Ben sana bu sopayı bizzat ellerimle vereceğim. Bizzat ellerimle teslim edeceğim. Kimse öyle vermeye gerek yok. Bizzat ellerimle. Ben bunu sana teslim edeceğim.
Teşekkür ederim. Sana adresi atacağım.
Zamanında Harley Quinn'in de böyle bir sopası vardı. Ona da teslim ettik. Sıkıntı yok yani, sen bana güven. Biz sözümüzün eri adamıyız. Tung tungcuğum.
Teşekkür ederim.
Tuntun ama bak böyle yamuk yapmazsın değil mi? Ben sana güvendim bir kere yani.
Estağfurullah.
İnsan bak güvendiğinden yamuk beklerse sıkıntı aga.
Yamuk yok.
Tamam, sen bana şimdi WhatsApp'tan konumu yolla.
Tamam.
Ben vıplayayım geleyim oraya, tamam mı? Zıplayayım geleyim oraya.
Tamam.
Haydi bekliyorum.
Tamam.
Bu bır bır patapim yani tek başına mı gelir? iki üç tane arkadaşı olur mu? Yoksa bizim ekip var. Ben sana söyleyeyim, sağlam elemanlar var orada. Süleyman der mesela bak. Süleyman'ların efsanesi daha büyüktür. Ormanlar ondan sorulur. Öyle bır bır patapim falan ormanda dolaşamaz yani Sülo'nun yanında.
Ben teke tek söz verdim.
Ha sen birebir söz verdin. Hocam bence kavga etmeye gerek yok. Bak ben bu sopanı getireyim sana. Emanettir bu, herhalde bir şeydir. Bende kalmasın birader. Ben bu sopanı getireyim. Ben aranızı bağlayayım.
Haklısı ama yapacak bir şey yok.
Bence hocam bak kavga etmeyin ya. Ya bir kere dinleyin beni şu kardeşinizi ya. Mevzusuz da çözülür bunlar.
Brr brr patapim beni pusuya düşürdü.
Ha? Seni pusuya düşürdü.
Doğru.
Tamam hocam, ben sana getiriyorum. Tamam. Haydi kapatıyorum. Kontür yazıyor.
Hızlıca getir.
Haydi bay bay. Evet arkadaşlar. Yani sopasını vereceğiz. Sopası bizde kalmayacak. E, çünkü bu efsanenin devam etmesi için sopası olması lazım. Sopasız tung tung sahur olmaz. Tung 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 sahuru tek bırakamayız. Emanetini verelim. Mevzusunu yapsın. Ben e, biliyorsunuz arkadaşlar kavgaya karşı bir insanım. İnsanlar konuşarak, Ama bunlar insan da değil ki birader. Tung tung sahur yok, bır bır patapim yok, tralolo mololo yok, uçan dinozor filan, bunlar ne birader? Film ilmi çıkmış, bir şeyler olmuş. Ben kafayı sıyıracağım yani, ben bu mevzuyu anlayamadım. Aranızda bilen varsa söylesin bana. Ama ben şimdi bu sopayı vermek zorundayım ki bende kalmasın birader. Sonra bunun içinde mevzuya gelmesin yani, bir de onunla uğraşmayayım. Şimdi bunu ben gece ormana gideceğim artık. Sen bu videoyu bir like atarsan bu serinin devamı gelir. Bakarsın Tung Tung Sahur'u ekip alırım. Çok memnun kalırsam ekip alırım yani. Bizim ekipte de bir Tung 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 Sahur gibi adam da lazım yani. Olabilir. Bunu yorumlara sen yaz aga. Eğer bu videoya on bin like gelirse Tung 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 Sahur'u ekibe alacağım. Bilmiyorum gelir mi? Ya da sen ekipte görmek istiyor musun? Ya da görmek istediklerini yoruma yaz. Ya geçen birisi Şimşek McQueen dedi ya. Lan arabayla ne işimiz var bizim? Ama şöyle olabilir. Hani mevzulara arabayla gideriz. Yani sıkıntı oldu mu arabayla gider geliriz. O da güzel aslında. Sen yorumlara yaz. Ekibe kimi alayım yeni? İstediğin kişi olabilir. Bir alo dememe bakar. Yani bir alo dedik mi mevzuyu çözerim ben. Sen beni biliyorsun. Haydi şu sopayı gideyim sahibine vereyim. Ben kaçtım, yoksa tek başına aga. Şu an Tung Tung Sahur'un beni çağırdığı yere gidiyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Sopasını unuttu biz de biliyorsunuz. Bak sopası burada. Şimdi sopasını götürmeye gidiyorum. Bakalım mevzuyu göreceğiz arkadaşlar orada. Brr brr patapinle versus atıyor. Umarım alır diyelim. Arkadaşlar şu an Tung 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 Sahur'u bulmak için yola çıktım. Görüyorsunuz ormanın içindeyim şu an. Yani ben kafayı mı sıyırdım da güvendim şu an bilmiyorum ama bır bır patapini yenmesi lazım. Onun için beni çağırdı. E bizi çağıranı da biz yarı yolda bırakmayız aga, merak etme. Sopası bende kalmıştı. O sopasını vereceğim ona. Sikome birader, bu nedir? Yani gecenin köründe ormana giden bir benim herhalde. Buradan önüme timsah da çıkabilir. Ben sana diyeyim bak. Şuradan timsah çıkar. Şu an ne olacağını ben de bilmiyorum. Ama gidiyorum. Tung tung sahur. Tung tung sahur orada mısın? Sen görüyor musun aga? Ben hiçbir şey görmüyorum şu an. Lan sanki bak şuradan ışıklar geliyor. Bak oraya doğru gidelim. Şu an gidiyorum arkadaşlar. Karanlık, ıssız bir yoldan gidiyorum. Bu videoya bir like atarsın. Bak bak mevzuya bak aga. Ulan Sülo'yu alsaydık keşke ya. Ormana gidiyoruz ya. O bilir yolları. Lan armut marmut var mı yesek ya? Armut piş ağzıma düş. Yok mu armut? Armut yok. Ne birader ya. Oğlum neresi burası? Kaybolmayalım sonra. Şuradan bir ses geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyoruz aga.
Tung Tung Sahur'u bulmaya gidiyoruz. Umarım bulacağım. Aga bir şey olursa bu videoyu paylaşamamıştım. Ama geldiysek sıkıntı yok. Bilin ki bir şey olmuştur ki ben bu videoyu paylaşıyorumdur. Yoksa niye paylaşayım oğlum? Ormanda yürüyüş diye vlog mu yapsam, ne yapsam? Şu an gidiyorum aga. Bismillah. Burada ses var. Tung tung. Neredesin? Aa, orada bir şey var. Orada bir şey var. Dur şuraya saklanayım. Lan no. Gitti o birader. Al tung tung sahur orada.
Tung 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 sahur.
Dur ona sopayı vereyim.
Berke sopayı getirdin mi?
Al sopayı.
Eyvallah, şimdi tung tung şovunu izle.
Sopayı al.
Bir bir patapim.
Aa, brr brr patapim de geldi.
Al sana bır bır patapim.
Lan büyük fight başlayacak.
Tung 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 vuruşu.
Ah vurma ah tamam tamam sen kazandın.
Sen benimle vese atamazsın ha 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 ha.
Yes. İndirdi birader. Savur beni. Tung tung sahur beni gördü.
Berke teşekkür ederim.
Dans ediyor lan. E, bu teşekkür demek herhalde.
Bu dans sana.
Gidelim. Ödeştik Tung Tung Sahur'la. Artık aramızdaki buzlar eridiğini düşünüyorum. Artık ormandan gitme vakti geldi arkadaşlar. Yani gecenin köründe de ormanda işimiz ne yani? Sıkıntı birader. Ormanda bır bır patapim hala burada. Ama Tung Tung Sahur aynı Rey Mysterio gibi altı yüz on dokuz çekti yani. Helal olsun. Siz, sizin favoriniz kim? Yorumlara yazın, bakacağım. Haydi ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.